Ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz piston kullanılan şekildeki kapta bulunan gazın basıncı P'dir. Buna göre 1, 2, 3 işlemleri ayrı ayrı yapılarak sistemin yeniden dengeye gelmesi durumunda P değeri nasıl değişir? Arkadaşlar ortamda sürtünme yok ve piston ağırlığı yoksa içteki basınçla dıştaki basınç her zaman birbirine eşittir. Peki dışarıda etki eden basınca P0 kadar diyelim. İçerideki gaz basıncı da pistonun ağırlığı ihmal edilmiş ve arkadaşlar sürtünme yoksa iç dış basınç birbirine eşittir. Yani içerideki gazın basıncı arkadaşlar dışarıdaki açık hava basıncı kadar, yani P0 kadardır. Peki ne yaparsam içerideki gaz basıncı nasıl değişir? 1. Tıkacı açarak içeriye bir miktar gaz pompalama. Arkadaşlar tıkacı açıp içeriye bir miktar daha gaz pompalayınca tabii ki bunun içindeki molekül sayısı gaz miktarı artar. Kimyanın meşhur formülü param varsa Nerat formülünden yapalım. PV nRT. Ve arkadaşlar gazın sıcaklığı sabit. İdeal gaz sabiti sabit. Peki arkadaşlar bunun içerisine gaz koyunca molekül sayısı artıyor. Aynı orantılı piston yukarı doğru çıkıp hacim de arttığı için bunlar birbirini dengeliyor. Peki pistonumuz yukarı çıksa da dışarıdaki açık hava basıncı değişmediği için içerideki gaz basıncı da değişmez. Birinci ifade arkadaşlar sabit olması gerekir. Peki ki tıkacı açarak bir miktar gazı dışarı çıkarmak. Arkadaşlar tıkacı açıp bir miktar gaz dışarı doğru çıkınca tabii ki arkadaşlar içerideki molekül sayısı azalır. Molekül sayısı azalınca piston arkadaşlar aşağı doğru hareket eder. Piston aşağı doğru hareket etse de üstündeki açık hava basıncı değişmediği için içerideki gaz basıncı da değişmez. Yani pistonun yukarı doğru veya aşağı doğru hareket etmesi açık hava basıncını değiştirmediği için gaz basıncı da değişmez. İkinci durumda gaz basıncı da yine içeride sabit kalır. Ve 3. Pistonun üzerine bir ağırlık koymak. Arkadaşlar pistonun üzerine bir ağırlık koyduk. Ağırlığı G kadar ve pistonun kesit alanı S kadar olsun. Peki ağırlıktan, basınçtan dolayı piston tabii ki aşağı doğru hareket eder. Arkadaşlar içerideki basınç dışarıdaki toplam basıncı dengeleyecek. Peki içerideki gaz basıncı artık P gaz eşittir. G bölü S kadarlık ağırlığın piston üzerine yaptığı basınç artı bir de yukarıdaki açık hava basıncı kadardır. Arkadaşlar gaz basıncı P0 kadardı. Artık G bölü S kadarlık ağırlığın yaptığı basınçtan dolayı 3 nolu yani 3. durumda içerideki gaz basıncı tabii ki artmış olur. Değişmez değişmez artar. Cevap şıkkımız C'dir.